Ay alarm çalıyor. Alarm alarm. <laughs> Kapattım şunu da. Furkan. Oh, efendim. Hadi işe gideceksin. Ben de çocuğumuzu uyandıracağım. Canım. Sevde. Hadi gel. Ah, anne, benim için. Okula gidesim yok bugün. Aa kızım, olur mu öyle şey? Hadi bakalım. Hem bak, bugün çok güzel bir gün olacak. Aynen anne, kesin çok güzel bir gün olacaktır. Ben yemek yiyorum. Tamam kızım, dolabın üstünde kurabiye var, ondan alabilirsin. Tamam. 3 tane aldım anne. Tamam kızım. Evet kızım. Hadi gel. Furkan hadi sen de hazır mısın? Evet hazırım. Kızım yatağa yatma. Hadi bakalım gidelim o zaman. Hayatım ben burada bırakıyorum. Sen burada işini yaparsın. Evet zaten iş yerim de burası. Evet şöyle kasaya geçeyim. Sen çekilir misiniz? Orada ben varım. Ah doğru, ben yedim. Ben de bakayım bari ya şuralara. Kızım biz de gidelim. Tamam mı? Öğretmenim çok özür dileriz. Hadi kızım otur bakalım. Hadi kızım görüşürüz. Görüşürüz anne. Sonunda eve geldim. Vallahi uyuyası var. Ama kalkmalıyım. Çünkü alışveriş yapacağım.
Acaba kızıma bunlardan uygun var mıdır? Ya ben bir sepet alayım bari. Sepet var mı? Varmış yani. Of. Buradaki bardağa bayıldım. Başka var mı? Aa, bu topçuk da çok güzel. Ne? Of, bunu kızım çok beğenmiş. Yok, çok. Yani. Aa, aynı kupayı alayım. Şu oyuncak da çok güzel. Bunu da yer. Bunu kesin yer. Bu da güzel. Bu da güzel. Ay her şey alasım geliyor. Evet. Makara. Oyuncak. Of, şu çantaya bayıldım. Kızım da kullanır, ben de kullanırım. Zaten burada da bir tane aynısından var. Şunu alayım. Ay çok güzel bunların hepsi. Ay, aşık oldum. Ayakkabı da alayım bari. Şu güzeldi. Zaten aldım ya. Gerek yok. Kasaya gideyim en iyisi. Merhabalar. 6 TL'm tamamdır. Ay şunu da alacaktım ben. Ha, yine 6 TL. İyi tamam. Karttan geçin lütfen. Tamamdır, görüşürüz. Görüşürüz. Ay evcil hayvanıma şey alacaktım. Ay şunlara bak. Çok tatlı. Çok tatlılar. Hepsi çok tatlı. Koyayım. Bu da çok güzelmiş. Bunu da alayım. Ay aslında şunlar çok güzel oynar. Bunu nasıl götürüyoruz ki acaba? Aa, burada bir sepet var. Acaba bu sepet sığar mı? Sığmıyor ya. Neyse. Ah, merhaba. Bunu taşımama yardımcı olur musun? Tabii ki abla. Teşekkürler canım. Evet, şunları da alalım. Gel bakalım. Hatta sen burada dur. Ben alıp geleyim. Ay buralarda da yılan var herhalde ya.
Ne? Aa, açılmıyormuş. Burası neresi? Burası da bahçe. Wow, bahçeye bayıldım bu arada. Buraya çok fazla gelmediğim için. Of, bu da çok güzel. Ben bunu kesinlikle alırım. Ama alamıyor sanırım. Buralarda bir şey yok, tamamdır. Evet, sen de benimle gel bakalım. Merhabalar, merhaba. Biz şunu alacaktık. Ay. Aa, çekmiyor sanırım ama ben parası... Ay, gözlüğüm düştü ya. Ama isterseniz yani 10 TL çekti, tamamdır. 10 TL veriniz lütfen. Tamamdır, karttan. Bu ne? Neyse. Evet. Teşekkürler. Şimdi en, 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 en güzel kısmı geldi. Makyaj. Ay, insanın kendini güzel yapması çok güzel bir his. Evet, kırmızı ve en sevdiğim renkler. Of, şunları kesinlikle almalıyım. Of, şu çok güzel. Bana en çok bu aralar şu yakışır. Kesinlikle alıyoruz. Bunu da kesinlikle. Bu mük. Bu da çok güzel. Evet, bu da güzel. Of, şu tacı bayıldım. Canım yine şunu tutar mısın? Tabii ki abla. Ah, eldiven. Aslında eldiven. Neyse. Aa, burada da bir kedişko var. Aa, bizim kedi. Şunlar çok yakışır. Wow. Kesinlikle çok güzel olur. Aa, bir tane de arkadaş. Of, şu çok güzel. Hepsini alıyorum vallahi. Çünkü hepsi birbirinden güzel. Şurada da ben bir tane bir şey görmüştüm. Onu alayım bari. Ha, şu makyaj temizleme şey herhalde. Örgü de örerim. Canım bunu da sen tut.
Şuraya geçelim. Hepsini alıyorum vallahi çünkü o kadar güzeller ki. Bu ne böyle, içinden bir şey çıkmıyor. Ama neyse, çok güzeller. Hepsini koymak istiyorum içine. Ah, hepsini. Aa, şurada bir tane bileklik var. Tamam. Merhabalar. Merhabalar. Şunları 6 lira. Tamamdır. Tamamdır, geçti. Teşekkürler. Kızımın kaykay kursu vardır. Yani o yüzden ona kaykayla ilgili şeyler almam lazım. Şurayı da şey yapayım. Of, çok güzel. Aa, yanlışlıkla üstümü değiştirdim. Neyse ya, boş ver. Sonuçta tekrardan bizde kalıyor yani. Güzel aslında. Yok, bunu alayım. Bunlar güzel. Bunu al. Kafama mı takayım, ne yapayım artık? Ama bu da güzel. Şunun renklere bayıldım. Zaten kahverengi benim favorim. Wow. Şunu da alalım. Ah. Aa, Furkan doğru, sen de buradaydın. Evet. Ay. Bakalım. Şu kaykay çok güzel. Ne yapayım artık ya, üstüne mi bineyim? Şu gözlük de güzel.
Vallahi yardıma çok ihtiyaç var. Evet, ben bunları alacaktım, bakalım. Ay. Nereden çekiyor? Ha, 8 TL. Tamam. Tamamdır, geçti. Teşekkürler.